Merhaba minik dinleyicilerim. Ormanın birinde çalışmayı hiç sevmeyen ve sorumluluk almaktan hiç hoşlanmayan Zabi adında bir zebra yaşarmış. Zabi yapması gereken işlerden hep kaçarmış. Zabi'nin bu davranışlarından arkadaşları çok rahatsız olurmuş. Bir gün bütün zebralar toplanmışlar ve Zabi'ye bir ders vermenin zamanı geldi diye karar almışlar. Ertesi sabah Zabi arkadaşları çayırda çalışırken koşarak yanlarına gitmiş. "Hey arkadaşlar, biraz oyun oynamaya ne dersiniz?" demiş. Ama zebralardan hiçbiri ona cevap vermemiş. Birkaç komik hareket yapıp onların dikkatini çekmeye çalışmış. Ama sanki hiç kimse onu görmüyormuş. Zabi bir ağacın yanında etrafı seyreden ağaç kakanın yanına gitmiş ve "Çok mutsuzum, arkadaşlarım sanki beni duymuyor ve görmüyorlar" demiş. Ağaç kakan "Benimle gel Zabi" diyerek onu işlerini bitirip oyun oynamaya başlayan zebraların yanına götürmüş. "Bak Zabi, her şeyin bir zamanı var. Önce sorumlulukları yerine getirmelisin. Beraber yaşadığın grubun işlerini paylaşmalısın ki herkesin seninle oynamaya gücü kalsın. Sen işlerini onlara yaptırırsan onların da seninle oynamaya vakti kalmaz" demiş. Ertesi gün Zabi arkadaşlarının yanına giderek "Arkadaşlar, benim yapmam gereken işi de siz yaptığınız için çok yorulduğunuzu fark ettim. Artık sorumluluklarımın farkındayım. İşlerimizi bitirince bir yarışa ne dersiniz?" diye sormuş. Bütün zebralar gülümseyerek Zabi'ye göz kırpmışlar. O günden sonra Zabi arkadaşlarıyla mutluluk içinde yaşamış. İyi uykular minik dinleyicilerim. Kanalımıza üye olmayı unutmayınız.